Sevgili anneler merhaba. Bu videomuzda meme bakımından bahsetmek istiyorum sizlere. Özellikle dolu meme nasıl olur ve bakımını nasıl yapmalıyız bunlardan bahsedeceğim. Dolu memede ilk etapta meme başlarınızda ağrı olabilir. Çok fazla gerginliğe bağlı ağrı, hassasiyet duyabilirsiniz. İlk günlerde de doğumdan sonra memelerinizin hassas olması çok normaldir. Bu nedenle ılık suyla, duru suyla, hafif buz uygulamasıyla da yirmişer dakika soğuk uygulama şeklinde meme uçlarınızı rahatlatabilirsiniz. Destekleyici sütyen kullanımı da uygun olmaktadır bu durumda. Eğer meme uçlarınızda çatlak oluşmamış fakat kabarıklık mevcutsa bu bebeğinizi doğru yerleştirememeye bağlı da kaynaklanmış olabilir. Bu durumda herhangi bir pozisyon hatası varsa bir uzmana danışarak tekrar bunu düzeltmenizde fayda bulunmaktadır. Peki meme başı çatlağı vesaire gibi durumlarda ne yapabiliriz? Buna baktığımız zaman da herhangi bir, bir meme başı meme başı kremi kullanabilirsiniz. Genelde lanolin içerikli kremler ya da zeytinyağlı kremler de meme başındaki çatlakları önlemede faydaları olmaktadır. Fakat bebeğimiz genelde emzirme öncesinde e, krem uygulaması varsa eğer memenizi reddedebiliyor. E, bunlardan kaynaklı çok fazla geri dönüş alıyorum bu olayla ilgili. Çünkü özellikle e, bu meme başı kremleriyle ilgili üzerlerini okuduğunuz zaman işte silinmeye gerek yok, e, koku içermez gibi ibareler bulunmaktadır. E, buna bağlı olarak da sizler e, silmeden yerleştirdiğiniz zaman bebekler bundan da rahatsız olarak meme dokusunu almak istemiyorlar. Size tavsiyem sadece meme başınızı yıkayarak, eğer yıkayamadığımız yerde de silerek duru suyla veya ıslak bir pamukla temizlemeniz ve daha sonra emzirmeye başlamanız. Bu şekilde de önüne geçebilirsiniz. Peki yara ilerlemiş veya kanama mevcutsa da orayı çok fazla zorlamadan teninizle, giysilerinizle fazla temas ettirmeden eğer bir yapışıklık mevcutsa da ıslatarak ayırmanızda çamaşırınızdan fayda bulunmaktadır. Genellikle sürdüğünüz krem sonrası üzerlerini kapatmayalım ve havaya maruz bırakın. Hava alsın ve bu şekilde de kurumasını sağlayabilirsiniz.